Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün yirmi üç Nisan. Çocuklarımızın bugün de okullarında, bahçelerinde, ailelerinde bugünü en güzel kutlama günüydü. Ama ülkemizde nalet olası bu hastalıktan dolayı evde kal çağrımızla bütün halkımız uydu. Ben de şimdi evde kalan çocuklarımıza, evde kalan halkımıza sesleniyorum. Bugün Siyavuşpaşa mahallemizde paylaşmış olduğumuz videonun altına sokağınızda bayraklanmış bir şekilde çekmiş olduğunuz resimleri oradaki takipçi jüri üyelerimizin, e, beğenileriyle en çok beğeniyi alan, en güzel resmi paylaşan kişiye hediye takdimi yapılacaktır. Ve bütün halkımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor. Mevlam birlik, beraberliğimizi daim eylesin diyorum.